Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Unturned Normal yani Hardcore Survival'ın 4. bölümündeyiz. Bu bölümde bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Uzun süre sonra sanırım artık eski halime döndüm. Son zamanlarda biraz hastayım da sesim birazcık az çıkıyormuş galiba. Onu fark ettim. Şimdi daha canlı çıkıyordur herhalde, iyileştim. Arkadaşlar bu bölümde şu bombadan öğreteceğiz arkadaşlar. Bu Fragmentin Grenade'in muadili. Yani şu şeyin muadili. Ev yapacağız arkadaşlar. Şu ileri bir yere yapmayı planlıyorum. Çok uzağa yapmayacağım. Geçen bölüm kobra falan bulmuştuk böyle. Güzel olmuştu. Bir ev yapalım da yani şeyimiz olsun. Güvencemiz olsun. Aa, bende yemek yok mu? Ha, var var. Hem de %100 quality. Başka bir şey yok mu? Ha, apple juice da varmış Allah. İnşallah bu yediğim moldy değil. Moldy inşallah ya. Sonra Jack moldy değil, güzel. Eğer moldy değilse çok da bir şey fark etmeyecektim de 20 yerine 10 doldurdu oğlum. Gel. Lan görünmezmiş bu. Şu ağzına yaparım. Yok. Böyle bir skill'lere verdik. Bak bayağıdır vermemişim. Oğlum sadece de şeye veriyoruz. Buraya da bir tane şey bulalım da halledelim orayı. Oralara karacak. Neydi o? Çekip. İşte vs atmak istemiyorum bu arkadaşlar ama Allah vuruyor. Uf, az kalsın vuruyordu ya. Neyse kumaş yaparız. Ver. Benim kafamda zırhlı şey var da. Avenger magazin. Hepsini al abi. Smoke, Avenger çok iyi. Aa dur dur. GPS sonunda map'imi görebileceğiz. Map bir değişmiş sanki ha? Oğlum burası böyle değil lan. Oha. Nelson daha gerçekçileştirmiş lan haritayı. Oğlum çok iyi lan. Baksana Collect'deki bu şeylere kadar yapmış adam. Oha ağaçlara kadar detaylandırmış. Çüş. Dur dur, bu şekilde şey yapabiliyormuş. Çok iyi lan. Helal olsun lan Nelson'a. Uğraşıyor adam. Adam şey kafasında böyle bir oyun yaptıysak yaptık abi, onun arkasında duracağız. Helal olsun diyorum, ne diyeyim. Gel gel. Tamam burada şu parkaları falan alalım diyeceğim de yerde yok. Böyle yapalım. Ne derler ona, parçalayalım arkadaşlar. Şu çekici de at abi, çekici ne yapacak? Şurada da şöyle bir yer açalım. Çünkü parkalar güzel şey veriyor. O yüzden bunu aldım, yırtacağım. Ben şunları yırtayım.
Bunları da dressing'e çevirelim. Çok bir şey çıkmadı olsun. Maymunun ne biraz Allah. Abicim bak ters tarafından kalktım bugün. Bir git yemin ederim ağzına ederim. Rav mav güzel. Öyle ben bu harita değişikliğini ilk defa görüyorum. Diğer mapleri de merak ettim şimdi. Aha yiyecek. Ha molly'ymiş ya, görmedim. Seed yaparız abi, al. Egg olmaz. Cip olmaz. Cip diyorum, cips. Molly bunlar hep. Şu şey. Canım öyle istedi çünkü. Ne abi, ben su verecek hiçbir şey yok. Değil mi? Benim suya ihtiyacım var. Avenger'lar al ya. Şunu striple. Şunun canı azmış. Bunu parçalamayacağım. Oo, %100 gol. Ender Omega 3. Oha, bunların da kalitesi %100. Öyle lan, ben yanlışlıkla şey mi girdim? Easy mi girdim? Dur dur, arkalıyım. Eğer normalde ayakta giderseniz gider. Aa, bu tek yemiyor ama şey sağ klik. Bu sağ klikle tek yiyor mu? Yok, bu da. Overkill'e vermemiz lazım. Az kalsın varıyor. Oo, mermi severiz. Bizim yine bir şeye girmemiz gerekecek ya, polis merkezine. Ha, şuradaki yatalığa hiç bulaşmayalım. Polis merkezine, itfaiye istasyonuna falan girelim. Orada bir metallik bir şeyler falan. Güzel kıyafetler veya tabancalar bulabiliriz. Şu mermi kutularından falan bulursam çok iyi olur. Bu ne lan? Bıçak mı? Yani mutfak bıçağı değil mi? Evet. Bu ne, mermi abi, alınır. Baton hiç gerek yok. Oo, kobra magazin. Yine kobra magazin çok iyi. İnşallah yatalak yoktur. Tamam, zombi sesi geliyor. Bakalım. Ayakta, tamam. Alırız. Oo, tek yedi bu. Oğlum nasıl uçurdum gördünüz mü lan? Çok iyiydi. Şlok diye uçtu. Evet, arkadan tek yiyor da. Bu zaten tek yemez. Bunu izle de tek yemiyor. Hayda abi, sen gelmesen olur mu ya? Bu ne lan? Black cap. Ha, şapkaymış ya.
Aha vallahi su. Hem de moldy değil. Ya moldy ama ya %1'le. Neyse hiç bir şey olmaz. Ne kadar düşürecek? Düşürmedi. Çok iyi. 55 dolduruyor. Zaten bu şey olduğu için, kalitesi düşük olduğu için çok yapmayacak. Doldurdu yine iyi. Bakayım böyle güzel bir şeyler. Flare'ları ışık yapacağız bunlarla. Bir tanesinden bir tane ışık çıkıyor. Çok koşmak da istemiyorum. Abicim varsa bir karjekinizi alırım. Oo, bu bölümde her şeyi yapacağız dedik. Bir saat yapamadan şey bitecek. O %100 quality mi? Missing space. Atalım ne atalım. Kuduruyor orada. Kudursun. Ne atalım abi? O bombayı bir üretelim. Önce şey yapmamız lazım tabii, bir şeyler üretmemiz lazım. Bir tane bundan yapacağız, bir tane de bundan. Sonra da bombamızı üreteceğiz de crafting istiyor. Bakayım crafting 1 istiyor herhalde. Nerede lan? Aynen crafting 1 istiyor. Crafting'e 1 verebiliyor muyum? Nerede abi crafting? Heh, verebiliyorum. Allah Allah, herif orada kuduruyor ya. Şuraya gel şuraya. Makeshift grenade'imizi yapalım. Arkadaşlar bu dediğim gibi Fragmenting Grenade'in muadili. Zor durumda basacağız. Geçeceğiz. Neyse. Berlin'den çıkalım dışarıya. Ondan sonra bir ev yapımına başlayalım. Şimdi ben bir kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir tane testere yapıp kendimize yapacağız. İki tane metal sheet lazım mı? Bir tane yapabilirim. Ne yapalım? Neyi dönüştürelim? Ne vardı elimizde dönüştürülebilecek? Bu var. Bir tane daha yapalım. Yerim yok. Şimdilik atalım şeyleri. Şimdi. Sonra buradan gelelim. Nereden yapıyorduk? Heh, buradan yapıyorduk. Şeyimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar ben birazcık odun toplayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemeleri hazırladım. Vallahi bir saattir ağaç kesiyorum. Çok yoruldum. Roof'u arkadaşlar buraya koydum. Ben tohumları ektim buraya. Şimdi arkadaşlar pillarlarla başlayalım. Hayda, ben kapıyı unuttum. Neyse. Onu da hallederim ya. Bunları koyduk şöyle. Kapısız olacak artık ev. Kapı derken yani kapılı duvarı unuttum. Hayda, bir tane daha yapmışım yanlışlıkla. Neyse koyalım onu. Onu yapacağım mesela şey yapabilirdim. Kapılı duvar neyse. Ben hızlıca onu da bir halledeyim de bir saattir şey yapıyorum. Aa, geyik mi lan o? Öldüreyim mi onu? Hadi gelin öldürelim.
Arkadaşlar şimdi topladım her şeyi. Nerede? Heh, tamam. Alalım bunu, koyalım. Alalım, koyalım. Oh be, bitti sonunda. Başımızı sokabileceğimiz bir evimiz var artık. <coughs> Şimdi buraya yatak, koltuk, sandık falan, masa, her şeyi eklerim. O da artık bir başka videonun konusu olsun. Neyse bu videomuz da böyle oldu. Ha bu arada arkadaşlar şuradayken bir smoke, bir tane şey buldum. Wire buldum. Onu da söyleyeyim yani. Video dışı. Bakalım size son bir kez. Kayıt süresi dolana kadar. Bir şey var mı? Aha orada bir tane bere var. Bırakmam. Evet. Burada bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar.